MyCryptoRadio Haber.
Ünlü milyarder Elon Musk Twitter'ı resmen satın aldı. 44 milyar dolar değerinde bir anlaşmaya imza atan Musk'ın göreve gelir gelmez Twitter CEO'su Parag Agrawal da dahil olmak üzere üst düzey yöneticileri görevden aldığı bildirildi. Mayıs ayında Binance Elon Musk'ın satın alma girişimine paralel olarak Twitter'a yatırım yapmak için 500 milyon dolar taahhüt etmişti. CEO tarafından yapılan yakın tarihli bir açıklamaya göre taahhüt edilen bu tutar 2 gün önce Twitter tarafına gönderildi. Ayrıca CEO gelecekte ortaklığı büyütme fırsatlarını dört gözle beklediğini söyledi. Söz konusu satın alma haberini olumlu karşılayan CEO, Elon'un Twitter için yeni bir vizyon gerçekleştirmesine yardımcı olmaktan heyecan duyuyoruz. Kripto ve blok zinciri teknolojisinin kullanımını ve benimsenmesini genişletmek için sosyal medya ve Web3'ü bir araya getirmede rol oynamayı amaçlıyoruz dedi. Ayrıca Musk'ın gelmesinin ardından Twitter, NFT'leri doğrudan satın almasına, satmasına ve görüntülemesine izin vereceğini duyurdu. Milyarlarca dolarlık varlığa sahip kripto hizmetleri sağlayıcısı Matrixport'un analisti Marcus T. Yellen, Bitcoin'in gelecek 15 ay içerisinde 63 bin doları görebileceğine inandığını söyledi. T. Yellen açıklamasında fiyatlar bir sonraki yarılanmadan 15 ay önce yükselmeye başladı ve 24 ay önce işlem gördükleri fiyattan %39'u daha değerli bir konuma ulaştılar. Bu Bitcoin'in önümüzdeki 15 ay içerisinde 63.160 dolar seviyelerinde fiyatlanabileceği anlamına geliyor dedi. ABD Emtia Vadeli İşlemler Komisyonu üyelerinden Christy Goldsmith Romero, 2022 yılı kripto para piyasası ile 2008 yılında yaşanan krize neden olan koşullarla karşılaştırdı. Romero yaptığı konuşmada kısmen şeffaflıktan uzak takas piyasalarının neden olduğu 2008 finansal krizine atıfta bulunurken Terraform ve serbest kripto yatırım fonu Three Arrows Capital'in çöküşü gibi olaylara dikkat çekti. 2008 krizinin düzenleyicilerin düzenlenmemiş şirketler ve ürünler nedeniyle gerçek piyasa risklerini fark edememesi üzerine derinleştiğini belirten komisyon üyesi, bugün de düzenlenmemiş kripto pazarlarında risklerin açıkça görülemediğini öne sürdü. Dijital bankacılık firmalarından Revolut'un müşterileri günlük alışverişlerinde kripto parayla ödeme yapabilecekler. Revolut ayrıca kısıtlı süreli olacak şekilde düzenlediği kampanya kapsamında kripto parayla alışveriş yapan müşterilerine %1 oranında cashback verecek. Zincirler arası değişim ve Proof of Bond ağı THORChain bireysel nodlar arasında determinist olmaması nedeniyle bugün erken saatlerde durduruldu. THORChain ekibi olarak Twitter'da Türkiye saatiyle 23'te bir gönderi paylaşarak geliştiricilerin bir zincir kesintisinin farkında olduklarını ve sorunun temel nedenini bulmaya çalıştıklarını açıkladı. Ekip yaklaşık 4 saatin ardından yeniden bir güncelleme paylaştı ve konsensüsün dağıtılmış durum makinesinin bireysel nodlar ve determinist olmamasından dolayı defterin bozulmasını önlemek için durdurulduğunu söyledi. Ödeme devi Visa kendi kripto para cüzdanını piyasaya sürmek için çalışıyor. Visa aynı zamanda müşterilerine kullanıcıların sanal dünyada erişilebilecek eğlence, boş zaman veya eğlence amaçlı etkileşimde bulunabilecekleri sanal bir ortam sağlamayı planlıyor. Bunun yanında ticari marka avukatı Mike Condiusis'e göre küresel finans devi Visa, kripto para birimiyle ilgili birkaç ticari marka başvurusunda bulunduğunu da açıkladı.
Bülteni kapatırken döviz, altın ve emtia fiyatlarına baktığımızda dolar 18 lira 61 kuruştan alıcı bulurken euro ise 18 lira 48 kuruş seviyelerinde. Gram altın 980 lira, çeyrek altın 1613 lira, yarım altın 3230 lira, tam altın 6431 lira. Gümüşün gramı 11 lira 48 kuruş, Brent petrol 95 dolar 85 sent seviyesinde. MyCryptoRadio Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri aktardık. Herkese bol kazançlı günler.
MyCryptoRadio Haber sona erdi.